Gideceğim mi diyor?
Sıkılmışız ya. Gitsek yine geliriz. Yine geliriz madem burada. Uçakla iki dakika.
Size hamur yoğurmasını öğrettiler.
He he, bugün ya bizde o Mahmut abi. Bizde o yok da biz bilmiyoruz bizim.
Yok mu maskede?
Yok, daha var, daha var. Sürekli beraber. Sağ ol hoca, bize madde geliyor burada çalışmaya hoca. İş varsa çalışacağız, yoksa memlekete gideceğiz hayırlısıyla. Fındık sezonu bittiği zaman biz de eve gideriz.
Ama Aydın abi sen 20 gün bekleteceğim falan diyor.
Biz de memlekete gideceğiz.
5-6 yıl oldu geldi.
He he, biz 10 seneden beri burada çalışıyoruz. Aynı köy akraba gibiyiz. Hepimiz değişik bir şey yok, çalışıyoruz. Herkes fındık bitti mi biz de Evet, Mardin'e gideriz.
Mardin.
Ev, iş varsa çalışırız. İş bittiği zaman bir de eve gideriz. Evet. Mardin Derik köyden gelmişiz. İşçiyiz burada. İsmim Seyfettin Bağlayan. Öyle bir şey olmaması lazım. Biz de duyduk. Çok üzüldük. Öyle bir şey yok. Kürt, Türk aynı. Biz buraya gelmişiz. Herkesten razıyız. 10 seneden beri buradayım. İşçiyiz, öyle gidip geliyoruz. Herkes ekmek peşinde. Herkese razıyız. Bir aileyiz. Öyle bir şey kesinlikle olmasın. Çok yanlış. Biz de duyduk haberleri, çok üzüldük. Orada bir durum yok. Biz duymadık. Çok şükür biz buradan bir hafta falan işimiz var. Fındık topluyoruz. 10 seneden beri buradayız. Böyle bir şey duymadık. Haberimiz yok. Biz duymamışız. Çok güzel. Allah razı olsun. Bir aileyiz. Hepimizi tanıyoruz. Onlar da bizi tanıyor. Öyle bir şey duymadık. Bir de duymasını istemiyoruz. Herkese Allah razı olsun. Kimse yanlış duymasın. Hepimiz biriz. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Hepimiz tekiz. Yani bir sıkıntımız yok çok şükür. Biz muhtarın işçisiyiz. 10 seneden beri biz buradayız. Herkesten razıyız çok şükür. Biz çalışıyoruz. Herkes de çalışıyor. Herkes bir iş yapıyor. Seviyorsun. Şu an evde razı tu baş.
Erê jê razî me. Sıkıntı tiştek tune.
Razıyım diyor. Ben buradayım. Benim annem oluyor.
Tiştek tune. Patronê me baş e. Ew jî birê me ye, bavê me ye. Çi çika me sorma me tiştek ji patronê me tune.
Patron iyi diyor. Abimiz gibi, babamız gibi, kardeşimiz gibi biz de çalışıyoruz. Bir aileyiz. 10 seneden beri biz buraya geliyor diyor. Böyle bir sıkıntımız yok. Bir duymamışız. Duymak da istemiyoruz diyor.
Sıkıntı tune, tiştek tune. Ara naxê. Sıkıntı çikê nak orta me Tirka var. Gundiye xwe em giş wek hev in.
Hepimiz aynı diyor. Hepimiz Müslümanız diyor. Öyle bir sıkıntımız yok diyor. Öyle bir şey duymamışız diyor.
Biz bilmiyoruz. Biz sadece buraya çalışmak için geldik. 2 ay olduk. Biz muhtara çok razıyız. Ayrımcılık yoktur. Şimdi ikimiz yani ikiniz aynıdır. Yani biz ne o tarafı ne o tarafı bir yani tutamıyoruz. Biz sadece çalışmak için geldik buraya. Çalışmak için geldik. Çalışmaya bittiyse biz de eve gidecek. Hiçbir şey yani başka yok. Çok memnunuz yani işlerde yani onlarda çok memnunuz. Yani yabancı aramızda olmadı. Yani hiçbir şey olmadı. Biz çok razıyız onlardan. Aile gibi biz görüyoruz onları, çok sağ ol. Onları emeği bize verdik yani çok sağ ol.
Biz onlar razı, onlar da bize razı olduğunuz için biliyoruz. Biz emek için burada çalıştın, haramla halayla çalışıyoruz burada.
Köy yeri köyün yerlisiyim. 53 yaşındayım. Yıllardan beri işçi gelir gider. Kardeş gibi yaşarız. Aynı kaptan, aynı tastan yemek yiyoruz, su içiyoruz. Hiçbir sorunumuz yok. Kendi aralarından çıkan bir sorunmuş. Kavga etmişler. Herkes işine gitmiş, yoluna evine gitmiş. Ondan sonra böyle bir şeyler çıkmış.
Yani normalde hiçbir şekilde-
Dedikodu. Normalde hiçbir sıkıntı yok. Kendi aralarında. Bazen kardeş kardeşler de kavga ediyor, ayrı barışıyor gidiyor. Bunlar işte Kürt Türk kardeştir. Hiç sıkıntımız yok. Yıllardan beri de buradayız yani.
Anladım. Kayıttayım. Evet abi.
Kocaeli Köyyeri mahallemizde böyle şey lanse edildi. Böyle bir şey yok. Kendi aralarında çıkan kavgadan dolayı kendileri tartışmışlar. Herkes işine gitmiş, evine gitmiş, ayrılmışlar, gitmişler. Yani bir sıkıntımız yok onlarla beraber. Türk Kürt ayrımı hiç bizde olmamış. 40 yıldan beri gelir giderler. Bir sıkıntımız yok.
Yani mal sahibi ile işçiler arasında olmaması gereken bir olay. Kimse istemez ama bunu yanlış yönlere çekmek isteyenler var sosyal medyada, bazı televizyon kanallarında. Benim kendim 30-35 tane işçim var. Hep beraber kardeş gibi geçinip gidiyoruz. Bunu başka mecralara çekmenin anlamı yok.
Peki.
Yani Sakarya'yı kötülüyorlar buradan. Sakarya öyle bir kötü bir yer değil yani. Buraya gelen insanlar bizim işçimiz değil, misafirimiz. Kendi kardeşimiz gibi gelip biz her türlü onlarla çay içmeye gidiyoruz. Onlar da bizim evimize geliyorlar buraya.